Ha. Var mı yeni bir şey?
Yok, bekliyorum işte. Anne,
Hı.
sen biliyor muydun boşanacaklarını? Anladım. Seninle bir ilgisi...
Bir de soruyor musun Zeynep?
Tamam ya, merak ettim. Haber bekliyoruz.
Sonuçlar çıktı. Aritmiye bağlı olarak bir bayılma söz konusu. Hastamızın daha önce belirgin bir kalp rahatsızlığı olmuş muydu?
Hayır.
Yok.
Peki sık sık bayılmalar oluyor muydu?
Hiç olmuyordu yani, hiç olmadı.
Yok, daha önce bir iki kere olmuştu.
Hmm.
Peki düzenli besleniyor musun?
Evet, bayağı yiyorum.
Mesela bir gün içerisinde neler yiyorsun?
Yok yemiyor, yemiyor.
Ba- bayağı yiyorum.
Hayır yemiyor canım.
Baba.
Kahvaltı etmiyor. Öğlenleyin ne yediğini zaten bilmiyoruz. Akşamleyin geldiğinde de bir salata malata bir şey yerse yiyor. Etmet zaten yok. Görmedim yerken hiç.
Yedikten sonra kusuyor musun peki? Mide rahatsızlığı, ağrı falan oluyor mu?
Hayır ya, hiç olmuyor öyle bir şey.
Saç dökülmesi, diş etlerinde kanama, üşüme gibi bir sorun oluyor mu?
Yok öyle bir şey. Zaten benim bir şeyim yok. Öyle bir başım döndü sadece, o kadar.
Yat kızım, yat.
Melis'ciğim.
Melis'ciğim, biz seni sorgulamıyoruz. Sadece yardım etmeye çalışıyoruz, o kadar. Öyle değil mi?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sakin ol kızım.
Ben sizi biraz dışarı alabilir miyim? Biraz önce kalp rahatsızlığı var mı diye sordum. Hayır dediniz. Aslında ben bunu özellikle sormuştum. E K G'sinde ciddi bir sorun görünmüyor. Ama bu durum devam ederse ileride büyük kalp rahatsızlıkları yaşayabilir.
Gel biz çıkalım.
Nasıl yani?
Yani e, ben Melis'in ciddi anlamda yeme bozukluğu olduğunu düşünüyorum.
Yok yani tamam belki biraz az yiyor ama...
Az yemeyle alakalı bir şey değil bu. Diş minelerinde mide asidinden kaynaklanan erozyonlar oluşmuş.
Nasıl yani anlayamıyorum ben.
Yani tekrarlanan kusmalardan dolayı mide asidinde azalma olmuş. Büyük ihtimalle sizden habersiz laksatifler de kullanmış.
Yok, Melis asla böyle bir şey yapmaz. Yani mümkün değil.
Endoskopi yapmadan kesin bir şey konuşmam zor. Ama ben Melis'in gastrit olduğundan da eminim.
Ya pardon bir dakika, böyle bir iki kere kustu diye böyle bir teşhis mi konuyor anlamıyorum ben.
Tülin Hanım, ben çok ciddi bir yeme probleminden bahsediyorum size. Kan değerlerine baktım, potasyum oldukça düşük. E, hatta sıfırın altında diyebilirim size. Muhtemelen uzun bir zamandır devam eden bir depresyon da söz konusu.
E doğru, orası doğru.
Hayır tamam doğru da yani anlayamıyorum ben. Tam biraz gergin günler geçiriyoruz. Hepimiz.
Depresyonla birlikte intihar eğilimi de olabilir bir zamandır.
Bir dakika, bir dakika. Ee, siz tam olarak hangi tanıyı koyuyorsunuz?
Ben Melis'in uzun zamandır bulimia hastası olduğunu söyleyebilirim size. Hatta son birkaç senedir benim tahminime göre. Ama bunu çok usta bir şekilde sizden gizlemiş.
Hayır hayır <laughs> böyle bir şey mümkün değil. Yani eğer böyle bir şey olsaydı ben mutlaka bilirdim.
Kendinizi suçlamayın. Bu hastalıkların ilk evresinde ailelerin böyle bir şeyden haberdar olması söz konusu değil zaten. Bulimia çok ciddi bir hastalık. Eğer bunun önüne şu anda geçemezsek ileride tedavisi mümkün olmayabilir. Bu yüzden lütfen kızınızı en kısa zamanda tedavi ettirin.
Peki.
Sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Şey, ben biraz daha kalayım mı?
Tamam kal anneciğim, kal. Tamam. Hadi.
Görüşürüz.
Hiç girme şimdi, uyuyor çünkü.
Kafeteryaya gideceğim. Bir şey istiyor musunuz?
Ya bir su alayım mı ben rica etsem?
Sağ ol.
Ben de geleyim.
Nasıl atladık ben nasıl fark edemedim hiç bunları, anlaşılır gibi değil inan bana.
Doktor söyledi ya zaten. Son safhasına kadar hiçbir şey belli olmazmış ki. Hiç kimse bir şey anlayamazmış yani.
Bilmiyorum yani. Hiçbir şey de anlatmadı ki. Yani benle paylaşsaydı belki daha önceden bunun önüne geçebilirdik. Hiç buraya kadar varmazdı hiçbir şey bilmiyorum. <sighs> Ne yapacağız?
Hallolacak. Bunu da atlatır. Neler atlatmadık ki. Atlatacak benim kızım. Korkma.
Gel gidip doktorla konuşalım, bizi bekliyor. Bir klinik önerecekti. Eğer şeyse yatıralım bari.
Çok beklettin mi?
Ne işte. Sorun değil. Ne yaptın, konuşabildin mi?
Konuştum. Gel içeri anlatırım.
Yani daha önce farkına varamaz mıydık diye düşünüyorum da. Gerçi ben okulda kustuğunu fark etmiştim de böyle hastadır falan diye düşündüm.
Ne zaman oldu bu?
Çok yeni daha.
Ya al işte eski bir olay değil ki. Yani üç beş gün içinde olacak bir şey değil. O yüzden kendini kötü hissetme.
Ya ne bileyim ben çok üzülüyorum ama.
Ya Zeynep tamam ben de çok üzülüyorum. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Yani sonuçta ya ailesinin ilgilenmesi lazım bununla. Yani biz ne yapabiliriz? Ya açıkçası Cihan Hoca kızıyla ilgilenseydi belki her şey daha farklı olurdu. Yani daha erken farkına vararlardı. Ondan sonra ne bileyim yani daha erken tedavi görmeye başlardı. Hadi.
Doğru söylüyorsun, tamam. Üzüldüm işte, ne yapayım.
Al bak istiyorsan yani. Söylediğim her şeyi aynen yazmış.
İyi de bu mektup başından beri Kerem'deyse niye sana vermedi?
E, anneannem öyle istemiş.
Tamam. Anneannen niye senden sakladı peki? Yani başından beri söylediği sürekli bu değil miydi? Amcanın suçlu olduğunu söylüyordu sürekli. Adam ben masumum demiyor ki. Zaten bunlar senin bildiğin şeyler.
Ne bileyim belki anneannem benim üzülmemi istemedi. O yüzden de söylemedi ya da verdirtmedi yani. Bence bu başka ne olabilir ki?
Bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.